Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere rakipten kaçarak tekme nasıl atılır onu göstereceğiz. Yani geriye doğru kaçarken, geriye doğru step yaparken rakibe hangi teknikleri uygulayabiliriz onu göstereceğiz. 3 tekniğimizle birlikte göstereceğiz. Birisi pounding, birisi sırttan pounding yani 360 pounding, birisi de dutçagi tekniği olacak. Şimdi önce teknikleri ben bir göstereyim. Pounding tekniği, pounding tekniği, sırttan pounding tekniği, sırttan pounding, dutçagi, dutçagi. Şimdi bu tekniklerle rakip üstümüze gelirken kaçarak bu teknikleri uygulayacağız. İzleyebiliriz. Tabii öncelikle haşadomuzu bir çağıralım. Haşadomuz gelsin. Haşadomuz geldiğine göre teknikleri gösterebiliriz. Öncelikle pounding tekniğinden başlayacağız. Şimdi haşadomuz üstümüze gelemediği için biz onun içinden sanki üstümüze geliyormuş da biz de kaçıp tekniği uygulamış gibi yapacağız. İzleyelim. Şimdi haşadomuzun içindeyim. Üzerime gelirken kaçarak pounding atacağım. Buradayım, kaçtım, hop, vurdum, çıktım. İçindeyim, üzerime geliyor. Hop. Öndeki ayağımı arkaya alıyorum, vuruşumu sağlıyorum ya da direkt geriye doğru kendimi atarım, vuruşumu sağlayabilirim. Pounding tekniğimizi gördük. Şimdi sırttan pounding, yani 360 pounding tekniğimizi göreceğiz. Dediğim gibi haşadomuz hareket etmediği için içine girip içinden ben kendim çıkacağım sanki üstümüze geliyormuş gibi.
Başaramadık abi. Neyi başaramadık?
Ne yaptık? Ne yaptık? Kendimizi geriye doğru çektik. Hemen de sırttan pounding dön. Şimdi ayağımızı geriye doğru alıp yapacağım.
Sırttan pounding tekniğimizi de gösterdik kaçarken. Yani rakip üzerimize gelirken hangi tekniği uygulayabiliriz adı altında. Şimdi son tekniğimiz Dutçaki tekniğini göstereceğiz. Tabii tüm tekniklerle uygulayabilirsiniz ama biz birkaç teknikle örneğini gösterelim dedik. Evet. Şimdi rakibimizin içindeyiz. Rakip üzerimize doğru gelirken hop attık Dutçaki, kaçtık. Birkaç tekrar gösteriyorum. Evet, rakipten kaçarken uygulanabilecek çok tekniğimiz var. Biz belli başlı teknikleri, bilinen teknikleri gösterdik. Bundan sonrası size kalmış. Tüm tekniklerle uygulayabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Görüşmek üzere.